Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rock şeyi karakter. Tamam. Ee, arkadaşlar bugün RocKy'le V S atacağız. Tabi onun sesi gelmiyor. Neden? Bir yerden konuşmuyoruz zaten. <laughs> Şimdi ben ne alsam? Şimdi <clears throat> arkadaşlar ben koltuğu iyi oynuyorum diyebilirim. Bunu alıyorum ve e, arkadaşlar istediğin zaman sizleri videoda çekebilirim. Aa, müsait olmadığımda çekemem. O yüzden üzülmeyin falan filan. Yani videoya da gözükebilirsiniz. Şimdi istediğin karakteri alıyoruz. Hatta benim kanalımın... Bir dakika arkadaşlar, ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, e, Rocky V S kanalına da gidip hmm, şey yaparsanız neydi? Abone olursanız yani kendisi istiyor. Ben de kaç aboneyse ben de <laughs> Not over. Hadi cana tekrar doğma var ya, onu alalım. Bir dakika, yıldız. Aa, bu ne? Şarj. Hasar arttırıcı. Kendisini şarja takar ve hareket artar. Oo, çok iyiymiş. Hmm. Arkadaşlar tekrar bir durduracağım. Ok hazır dedim. Şimdi ben ne alacağım söyleyeyim mi? Hop. Ay, hile olmuş. Al, alabilirim ki. Ya ballı ya. Öyle atamazdı ki. Domates, domates, tatlı domatesler. Domates, domates, tatlı domatesler. Git, git, pisi. Git, git. Öldü. Ben, sen öyle te, bir tek sekerek atıyorsan ben de iki kez sekerek atıyorum. Bir şuradan bir de şuradan.
Hop. Ellerini de kırdım. Ya vallahi ya. Abi, abi bak. Şimdi salıyorum hadi. Salmayacaktım ki. Anam kaç kaç. Kaç. Öldüm. <laughs> Ya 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 ya. Ya ben niye Mike seçtim? Boom. Ya. Vallahi doydum bak şöyle oldu. Ha ha ya ya. Story time. Ne? Ben bilerek atmadım. Fark ettin mi? Şimdi sen. Ben orada bilerek atmadım. Videodan görebilirsin. <sighs> Videonun dakika. Şimdi ben orada bilerek atmadım. Tahmin söyleyeyim. Yani gerçekten. Search. Tamam. Sen şimdi nane yedin. Sen şimdi nane yedin. Rafı da özledim ya. Oynamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi onun bitireceğim karakter ne söyleyeyim mi? Kar. Bitiremem Kar'la. Bitiremem ki ben. Yani tekrar o kazandı. Al ben nasıl alayım ben şimdi? Burada kolt alacaktım. Haritaya bakmadım ya.
Kaçacağım. What? Arkadaşlar bug oldu. Vucu vucu vucu. Ne korkuttu onu ya. I'm a rolling. The high. Abi bak atarsan çok üzülürüm. Tamam at ya hadi üzüleyim. Hmm, üzülüyorum. Ben haritaya bakmadan karakter seçiyorum. Niye? Şimdi başka harita alır. Açar. Ne alır? Gel. Al. Böyle gol atılır işte. Oynamayı bilmiyormuş gibi davranıyorum ben yine. Abi ben sana üzülüyorum burada kendim yani. Neyse atıyor. Atacak mısın? O attı. Tamam şükür. I'm a rolling. Arkadaşlar şimdi benim haritalarımda etkinlik değiştirecek misin? Değiştirmeyeceğim mi? Ben Colt alıyorum o zaman. Colt. Hızlı giren Magnum Spike'ı karakter alıyordu. Ya da Brock mu alsam? Şimdi önüne daha rahat kırabilirim ama. Ya of. Ne alsam kır. Bilmiyorum. Çok sıcak. Çok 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 sıcak. Etkinlik değiştiriyor. Ya panyalı atış. Ha tamam ben burada Primo aldım. Primo güzel bu haritada. Primo. Primo. Gel. Hazır. Panyalı hep harita değiştiriyor şimdi. Hazıra basayım.
Bu son maçımız olsun, sonra kapatırım ya. Arkadaşlar burada şey çok iyi ya. El Campeon. Aa, El Campeon dedim, El Campeon. Lultiye attı. Çok gülümtü bir anda. İşte böyle yeneriz adamı. Böyle. Pompalı. Mısın yürü? <gasps> Nasıl tutabilirsin? Bululti attı. Çok belli. Neyse. Ya niye hep El Campeon diyor buraya geçtiğimde ya? Gıcık oldum. El Campeon. Ya ya. Ne oldu yazacağım. Neyse yazmayayım ya. O benden daha çok kazandı aslında. Doğru. Yazayım. El Campeon güzel işte bu arada. Mike yükseltirim. Mike yükseltilir. sekiz bit hasarı zaten gol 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 derecede. on sekiz mi? Abi dur, kaç tane mermi atıyor? Oha! Box arkadaşlar yirmi dört tane mermi atıyor sekiz bit. Çüş. Abi Turay Turay diye biri daha katıldı. Teşekkürler Turay. Bir arkadaşlar kulübümüze katılın yani. E ben şimdi hangi harita bu? Panyalı atışı mı? Tamam, tekrar Primo seçtim. El Campeon. Benim yakınıma girerse ölür nokta. Ölür nokta. Deniz, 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 Arkadaşlar çok komik. Deniz, deniz. <laughs> Abi onu zıplatmasın diye. Ya ben nereden bastım? Aslında önemli değil.
Tamam, bu son maçımız olsun. Rocky. Atamadı. Ha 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 atamadı ha. Rocky iyi oynuyorsun da benden daha mısın, daha mı prosun? Ben oraya attım ama. Ben oraya attıysam sıkıntı yok çünkü ben oraya attığım için o geliyor. Atmasaydım daha hızlı atacaktı golümüz. Benim golümü açıkçası. Golümüzü ne? Oy. Şu anda yarısı doldu ultisinin. Tam, tahmin edebiliyorum. Ve tamamı doldu. Attı bombayı. Kendi tercihi tabi atarak. Bence atmasaydı. Ya Allah Allah. Attım attım. üç yüz bir kupada Dynamike var. Neyse. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kulübe katılın. Like atın. Abone olun. Bütün her şeyi yapın ya. Bay bay. Like. Abone. Zil. Aç. Arkadaşlar ikide iki olmuş şu anda. O yüzden üçte falan filan işte bir tane seçeceğiz. Yani birisi kazanacak. O yüzden üç vs yapacakmışız. Ben iki tane yaptık san, yani o iki tane yaptık diyor. Ben tik alacağım. O e, bir de ya da Mortis alacağım. <laughs> Çok komik olacak. Sarmal yılan ve Dynamike varsa bitti. Aa! <laughs> Biraz zor. Tam sarmalı seçtiysem sıkıntı değil. Ne? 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 Abi böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum böyle. Bence üstüme ultiyi at. Kaçarım aslında, doğru atma. O yüzden atma.
Ya trolledim, troll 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 troll. Sonra ne? Ya abi aksı çok gıcık ediyor. Ben de seni öldürürüm. Gelip öldüreceğim şimdi. Attım ileri, tamam. Attıysam sıkıntı yok. Attıysam. Arkadaşlar çizgiden öne attıysanız adamın topunu. Saldım abi. Arkadaşlar e, şey like atın, abone olun falan filan işte. Zilleri açın. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.